Evet arkadaşlar, iki yüz kırk altıncı sayfadaki ödevimizdeyiz. Yandaki şekilde verilen, hemen birinci soruyu yapıyorum. Yandaki şekilde verilen komşu açıları bulunuz demiş. Komşu açı ne demekti? Kendi evimizdeki komşumuzu düşünelim. Ya bahçe duvarımız ortak ya evimizin duvarı ortak, değil mi? Bulunduğumuz ya da apartmanda yaşıyorsak bulunduğumuz dairenin alt e, tabanı ya da tavanı ortak. Bu şekilde komşu açılarda da arkadaşlar çizdiğimiz açının bir kolu ortak olması gerekiyordu. Öyle değil mi? Mesela burada bir mavi açıyla bir kırmızı açıyı çizdiğim zaman bakın şu kollarının mavi ve kırmızı olarak ortak olduğunu görebilirsiniz. Bu şekilde aynı köşeden çıkacaklar ve birer kolları ortak olacak. Böyle olan açılara biz komşu açı diyoruz. Aynı durum bu tarafta nerede geçerli? Hemen bakalım. Arkadaşlar hemen A O B açısıyla komşu olan iki tane açıyı göstermek istiyorum. Bir sağında komşu, bir solunda komşusu var. B O C açısı ve A O E açısı bu kırmızı açıyla komşular. Dikkat ettiyseniz. İkili ikili gösterirsem daha güzel olur. Bakın buradaki B O C açısıyla C O D açısı da komşu. O C ışını burada ortak kolları. Ondan sonra burada C O D açısıyla E O D açısı komşu. Arkadaşlar E O D açısıyla A O E açısı da komşu diyebiliriz. İkili ikili söyleyecek olursak. Daha değişik komşular da bulabilirsiniz eğer dikkatli bakarsanız. Diğer soruya geçelim hemen. İkinci soruya geçelim. Aşağıdaki açılardan tümler olanları belirleyiniz demiş. Tümler açı ne demekti? Hemen söyleyelim. Arkadaşlar iki açının ölçüleri toplamı doksan derece yapıyorsa bu açılar tümler açılardır diyebiliriz. Peki bu bilgi yukarıda beklesin. Şimdi bakalım. Toplamı doksan derece olan açıları bulmalıyız. Mesela burada gözüme yüz çarptı. yüz ile ben neyi çarptım toplarsam toplayayım arkadaşlar doksan yapmayacaktır. Öyle değil mi? Fazla gelecek çünkü. O gitti. on derecenin tümleri kaç olabilir? Toplayınca doksan yapması için onla neyi toplamam lazım? seksen dereceyi toplamam lazım. Bu iki mavi açı arkadaşlar o zaman birbirinin tümleri olan açılardır diyebiliriz.
Diğer bir deyişle, yukarıdaki cümlenin devamındaki bir deyişle doksan dereceden çıkararak da tümlerini bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela altmış derecenin tümleri kaç derece? Hemen doksandan altmışı çıkarıyorsunuz ve otuz derece olduğunu görüyorsunuz. Demek ki buradaki K L M açısı, kırmızı K L M açısı buradaki kırmızı V Y Z açısıyla tümler açı oluşturuyormuş. Kırmızılar kırmızılarla, maviler mavilerle yüz dereceye çözüm bulamadık. Çünkü doksan dereceden zaten fazla. Evet, diğer soruya geçelim. iki yüz kırk yedinci sayfadayız. Üçüncü sorudayız. Aşağıdaki açılardan bütünler olanları belirleyiniz demiş. Hemen önemli bilgimizi verelim. Bütünler açı ne demek? Eğer iki açının ölçüsü toplamı yüz seksen derece ise bu açılar birbirinin tümleridir. Yani bu açılar arkadaşlar tümler açı oluştururlar. Peki. Hemen burada bakacağız. Bütünler olanı belirlemek için iki açı bulacağız ve toplamı yüz seksen derece yapıyor olması lazım. Bu zaten yüz seksen olduğu için tek başına bütünler diye bir şey yok arkadaşlar. İki açı olacak illaki. Üç açı da olmaz. İki açı olacak ve toplamı yüz seksen derece olacak. Buradaki kırkın tümlerini görebilir miyim? Pardon, bütünlerini görebilir miyim? yüz seksenden kırkı çıkarmam lazım. Değil mi? Ne lazım bize? yüz kırk derece lazım. yüz kırk derece var mı buradaki seçeneklerde? Hayır, yok. kırkın da bütünleri yok demek. O zaman diğerlerine bakalım. yüz otuz derecenin bütünleri kaç derece olur? yüz seksen dereceden hemen yüz otuzu çıkarın. Kaç kalıyor bakın? elli derece kalıyor. Var mı seçeneklerde? Var. O zaman bu iki yeşil açı, yani D E F açısıyla F G H açısı arkadaşlar birbirinin bütünleridir diyebiliriz. Kırmızılardan bir şey çıkmadı. Peki. Diğer soruya geçelim şimdi. Evet, dördüncü sorudan devam ediyoruz. Dördüncü soruda diyor ki arkadaşlar, yanına verilen açıları inceleyiniz. C, A, G noktaları, B, A, F noktaları, D, A, H noktaları doğrusaldır demiş. Doğrusal ne demek? Aynı doğru üzerindeki noktalardan bahsediliyorsa doğrusal denir arkadaşlar. Mesela burada ilk söylediği C, A ve G, hemen bakarsanız soldaki şekilde şöyle gibi duruyorlar. Değil mi? Yani aynı doğru üzerindeler demek istiyor burada. Peki. <clears throat> A demiş komşu açıları yazınız. Burada tek tek komşu açıları ben yazmayacağım ama komşu açının ne olduğunu söylemiştik. Dip dibe olan açılar. Mesela bu açıyla bu açı demiştik. Ya da arkadaşlar şu açıyla bu açı dip dibe ve aynı köşeden çıkıyor olmaları lazım. Bu açıyla bu açı olabilir mesela. Evet. Siz bunları tek tek yazarsınız. Burayı geçiyorum. Şimdi ben tek tek yazmayacağım. B ters açıları yazınız. Ters açılarda arkadaşlar ne demiştik? Tam zıt yöne bakan açılar. Biri yukarıya bakıyorsa biri diğeri aşağıya bakacak. Biri Anya'ya bakıyorsa diğeri Konya'ya bakacak demiştik. Ee, burada da böyle açılar var mı? Hemen bakalım. Mesela arkadaşlar C A D açısı bu yöne bakıyor. Tam tersi yöne bakan açı hangisi? Bakın burada. H A G açısı. Bu iki açı arkadaşlar, hatta yeşile biraz boyayalım. Bu iki açı birbirinin tersi olan açılar. O yüzden ters açılar. Peki başka ters açımız var mı? Çok. Arkadaşlar mesela buradaki açının tam tersi yöne bakan açı buradaki açı. Başka var mı? Evet var. elli altı derecenin tam tersi burası arkadaşlar. Bu bu tarafa bakıyor. Bu da tam tersi yöne bakıyor. Ters açı. Ters açıların biliyorsunuz ölçüleri eşit oluyor bu arada. Öğrenmiştik bunu. Bunlara geçtik. F A G açısının ölçüsünü bulunuz demiş. C şıkkındayız. F A G'yi hemen görelim. F A G nerede? F A G nerede? Bakın burada. Buradaki açının ölçüsünü nereden bileceğiz? Bu açının ters açısı var mı? Var. İşte burada. Kaç derece verilmiş? Bakın elli altı derece verilmiş. O zaman ters açıların ölçüleri birbirine eşit olduğu için burası da elli altı derece olacaktır. Ç açısına bakalım. Yani Ç şıkkına bakalım daha doğrusu. Ç şıkkında arkadaşlar bize ne demiş? D A E açısının ölçüsünü bulunuz demiş. D A E neresi? Bakın D A E açısı burası. Şimdi burada biraz önce F A G açısını elli altı bulmuştuk. Öyle değil mi? Burada arkadaşlar e, tersi de yok. Yan tarafına geçebiliriz. Nereye geçebilirsiniz öğretmenim? Bakın buraya geçebiliriz. Hemen şu yanındaki açıyı bulabilirim. Neden? Burası doksan derece yapıyor tamamı. Şurada yazıyor. doksan derece yaptığı için elli altının hemen dibindeki komşu açısı kaç derece olacaktır? otuz dört derece olacak. Hemen eklediğimizde doksan yapması lazım. otuz dört dereceden de tekrar buraya geçiş yapabiliriz. Çünkü burası da doksan derece. Öyle değil mi? Peki orası da doksan derece ise arkadaşlar otuz dördün bir yan tarafı gene elli altı derece olacaktır.
Peki. Bunu da söylemiş olalım. elli altı derece bulduk. Bir sonraki soruya geçelim. Daha doğrusu bir sonraki şıkka geçelim. Evet, bir sonraki D şıkkındayız. D şıkkında diyor ki tümler açı çiftlerini yazınız. Hemen buradan arkadaşlar tümler açı çiftlerini yazabiliriz. Burada e, mesela E A F açısıyla G A F açısı tümler açı çiftleri. Başka bir renk seçip diğer açı çiftlerini de boyayabiliriz. Burası doksan derece olduğuna göre burası da doksan derece olacağı için, yani C A E doksan olacağı için bu çizdiğim yeşiller de tümler açı çifti. Başka tümler açı çifti var mı? Evet var. Onu da farklı bir renkle gösterelim. Morla göstermek istiyorum. Bu açıyla arkadaşlar şu açı morlarla birbirinin tümler açı çifti olan açılar. Hatta şurada bir renk daha değiştirip onu da gösterelim. Arkadaşlar C A D açısıyla buradaki elli altı derecede tümler açı çiftidir diyebiliriz. Bir sonrakine bakalım. Bütünler açı çiftlerini yazınız demiş onda da. Herkes temizleyip ona da bakalım. Evet. Bütünler açı olması için toplamı yüz seksen derece yapması lazım. Mesela buradaki elli altı derece ile arkadaşlar birçok bütünler açı çifti var burada bu arada. Kırmızı açı yani C A F açısı bütünler açı olarak söyleyebiliriz. Başka bütünler açı var mı? Var. Buradaki açıyla şuradaki açı bütünler açı. Doğrusal olarak açı yapacak herkes seçebilirsiniz arkadaşlar. Doğru açı yapacak. Bakın burada da doğru oluşturdum. yüz seksen dereceye tamamladım. D A E açısıyla E A G açısı da bütünler açı. Daha fazla bütünler çifti bulabilirsiniz siz burada. Biz diğer soruya geçelim arkadaşlar.